Merhaba bir sevenler. Annem yanlış çekti. Bak masalara da bu bak.
Evet, sandalyeler nerede?
Bak bun, bunlar da sandalyeler.
Tamam, şimdi oturttur bakalım. Çocuklar nerede, kızlar?
Bu biraz tutmuyor çünkü bu biraz kırıldı.
Yapıştırdık ama sonra.
Şeyle yapıştırdık. E, e, silikonla.
Evet. Kızlar nerede?
Kızlar bunu, bu ve bu.
Nerede? Uyuyorlar mı?
Hı hı.
Köpek de var. Bir de kedi mi var?
Evet, başka hayvan yok.
Tamam, onları koyalım bakalım. Bunlar şimdi nereye gelmişler? Kafeye gelmişler, tamam mı?
Kafeye gel.
Sandalyede otursunlar.
Bak, bak orada bir kimler var. Bak görüyor musun?
Evet, sincaplar, köpek balığı da var. Bunlar da var. Bunlar da şu karavan üstünde beklesinler bence. Sincap da şurada dursun.
Yok o, o, o burada, o bu, o, o burada dursun, bu da burada.
Evet, biri oturmuş bile. Efe, bunun arkadaşı nerede? Bu tek kaldı. Onu da koy. Evet. Hadi kızlara sor bakalım ne içeceksiniz de. Ne içmek istersiniz de. Sor bakalım acaba.
Ne içmek istersiniz?
Biz milkshake içmek istiyoruz.
Bu, bu meşek mi istiyor?
Evet, bu da milkshake istiyor.
Şu da mı?
Evet, ikisi de milkshake istiyormuş. Milkshake'leri yap gel lütfen hemen. Hemen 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 biz burada bekleyelim. Efe'nin karavanında da kediyle köpek bekliyor. Bir de şurada lavabosuyla ocağı var. Şurada yatağı. Kızlar da burada. Kafeye gelmişler. Şöyle oturtturalım. Hı.
Bak.
Şunu da şöyle koyalım.
Bak bu meşek.
Milkshake'ler hazır. Afiyet olsun. Evet, ben bunu içireyim. Sen de sarı saçlı kızı içir. Oh, çok lezzetli. Çok lezzetli. Bir daha içir bakalım. Şu, şu kızınkini de içir, ben içiremedim. Benim elimden içmek istemedi. Sen içirmeni istiyormuş. Oo, afiyet olsun. Ah, yağmur başladı. Çabuk, çabuk eve gidelim. Hemen arabayı getir Efe.
Dur hemen hemen.
Hemen araba gelsin. Çabuk. Kızlar hesabı verin bakalım. Hadi Efe bana sor kaç para de.
Kaç para?
üç yüz bin lira.
Niye üç bin lira verdin?
E, o kadar tuttu. Aldım cebime koydum. Hadi bakalım. Hemen arabalara. Çünkü çok yağmur yağıyor. Çabuk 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 çabuk. Ben de masayı toplayayım şöyle. Kenara koyayım, yağmur yağıyor. Hemen kızlar siz de arabalarınıza binin. Masalar burada kalsın. Hadi hemen evinize. Çabuk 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 çabuk.
Siz burada durun, tamam mı? Çünkü çok...
Onlar niye gelmedi?
Onlar çünkü yağmur yağıyor ya.
O yüzden mi?
Islanmamaları için.
Tamam. Köpek balığı da girdi karavana. Kim girdi başka?
Sincap.
Sincap.
Şimdi çocuklar yiyor.
Çocuklar da girsin. Şu yatağın üstünde otursunlar bence. Biraz kurusunlar. Hı. Oturt onları. Öbürü de gelsin yanına. Evet. Evet, arabayı da otoparka park edelim. Bak şu şemsiyenin altı otopark olsun, tamam mı? Evet. Şimdi karavanın kapağını mı kapatsak? Kapat kapat kapat. Üşüdüler ya. Şu camdan bakayım mı ben şu kızlara ne yapıyorlarmış? Ay Efe ısınıyorlar baksana. Çok güzeller. E, bu karavanı da bence otoparka koy, ıslanmasın.
Yok, onlar ıslanma çatısı var bunun.
Çatısı var zaten, ıslanamazlar değil mi? Doğru diyorsun. Tamam, o zaman kenarda dursunlar. Bak şimdi kızlar pencereden bize baksın Efe. Şöyle. Hı, tamam mı? Şimdi sen şununla oyna. Onlar da seni izlesinler, olur mu? Bir göster bakalım nasıl yapıldığını. Oo, çok güzel. Kızlar da görsün, şöyle yap. Heh, onlar da gör. Oo, karavanlarına çarptın Efe. Bu nasıl oynanıyor anlatsana bize.
Bak arabayı bunun içine koyuyorsun, sonra böyle.
Çok güzel gitti.
Bak sonra böyle.
Bakayım. Evet, ağzı nasıl açılıyor? Bir göreyim.
Bak.
Bir göstersene bana.
Bak.
Bakayım bir ağzına. Dişlerini göreyim ben. Oo Efe çok sivri dişleri var. Araba buradan mı çıkıyor?
Evet.
Vay canına, çok güzelmiş.
Bak buna basınca açılıyor. Bırakınca kapanıyor.
E hadi bir daha göster bize. Bir arabayı daha koy bakalım. Şurada herhalde otopark, fazla arabalar burada kalıyor.
Evet.
Senin çok araban var. Keşke getirip koysaydım buraya. Hadi bakalım.
İstersen getireceğim.
Bitti. Bence getir hadi, bekliyorum. Bakalım hangi arabaları seçeceksin Efe? Buraya koyabileceğin arabalar olsun.
Bak, bak kepçe de var.
Ama o buraya sığmaz. Başka araba seçmen gerekiyor.
Bu da nasıl, bak bu nasıl kullanılır biliyor musun? Bak bir yerde çukur olursa bu kepçesini alır, sonra da böyle yap.
Evet. Evet. Yolu açar.
Sonra da kamyon bu, burada olursa döker kasasına böyle.
Evet, hadi gel şimdi e, bir tane küçük bir araba bulalım.
Ama, bak böyle arabam da var bak. Ama bu sığmaz bak, bu çok büyük.
Bakalım bakalım bakalım. Küçük bir tane araba bulmamız gerekiyor. Ben gördüm. O olur mu acaba? Getir bakalım. Koy bakalım şuraya.
Sığdı mı? Sığmadı mı? İçine koy bakalım, onu fırlatacak mı? Aa, fırlattı Efe.
Oluyor mu?
Oluyor. O zaman onu da buraya koyalım. Bir tane daha getir yanına. Bunlar yedek bekliyormuş, tamam mı? Hadi bakalım getir.
İçine de biraz çok koyalım.
Olur. Başka var mı?
Benim daha bir sürü, bir, bir sürü daha benim, bir sürü benim, bir sürü benim daha küçük arabam var.
Bulamadın mı? Evet, görüyorum. Bir tane daha var. Hadi getir bakalım, onları da koy.
Bakalım bunlar oluyor mu?
Bence olur.
Bakayım.
Oldu. Çok hızlı gitti hem de.
Bu, bakalım bu olacak mı?
Bence o da olur. Oo Efe çok güzel oluyor. Peki hepsini böyle koysak? Hepsi oluyor mu? Bunu da koy.
Dur. Dur.
Şunu da koyalım.
Bak içinden sarı araba çıkmıştı ya.
Evet.
Onu koyayım.
Bu itikleme, böyle kalsınlar. Sen şuraya bastır bakalım, atacak mı? Evet. Bir tane daha yap. Atmıyor. Galiba sırayla yapmamız gerekiyor. Oh, ikisi birden çıktı Efe. Hadi yerleştir bakalım yine.
Bile mi yerleştireyim?
Hı. Bunlar burada kalsın bence. Ya da şöyle mi koysak Efe şunları?
Bir
Şöyle sırayla beklesinler. Başka var mı küçük arabamız?
bak var var.
Bakayım.
Ben bulacağım şimdi.
Bul bakalım. Bence de çok vardı çünkü.
Bak.
Kamyon sığar mı sence?
Bakayım.
Sığmaz tabii ki de.
Ben sana bak ben sana kepçeyle bir şey anlatacağım bak.
Ne anlatacaksın?
Çukur alır.
Evet.
Sonra da kepçesini sonra yapar. Sonra da gider kamyonla. Sonra da döker.
Evet.
Ama bunu biraz ama buraya çıkıyor.
Evet ama çıktı. Bir daha, son kez bir daha fırlatalım oyuncakları. Hangisinden başlayalım?
Ee,
Hangisini fırlatacaksın? Sırayla hangisinden başlayalım? Ne renk o?
yeşil.
İngilizcesini de söyle.
Green.
Green. Hadi bakalım, green gidiyor. Güle güle.
Fazla al şunları koyalım.
Onlar fazlalık otoparkta beklesin. Siyah da gitti. Siyahın İngilizcesi neydi Efe?
Black.
Black. Black de gidiyor. Hadi bakalım, bas bakalım. Önce hangisi çıkacak? Yeşil çıktı. Çıkmıyor mu? Bas bakalım. Bir daha bas. Fırladı. Şimdi yedek arabalar geliyor. Bir tane sarı geliyor. Sarının İngilizcesi neydi, ben unuttum.
Yellow.
Yellow. Yellow da gitti. Şimdi hangi renkte?
Blue.
Blue. Bravo. Efe, oyunumuz bu kadar. Ne söylemek istiyorsun?
Bye bye.
Efe'cim ne söylemek istiyorsun?
Beni, beni abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça.